Bizi izleyen herkese merhaba. Divriği Kültür Derneği adına sizlerle buluştuğumuz programın bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Doktor Ali Şeker. Sayın Vekil, teklifimizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyor. Sonrasında programımıza hoş geldiniz diyorum.
Rica ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Herkese e, sağlıklı yarınlar olması için de tedbirlerine dikkat etmesini e, tavsiye ediyorum.
Ee, biliyorum ki oldukça ya- yoğun bir çalışma programınız var. Aslında bu sürecin bize getirdiği, kazandırdığı yeni özelliklerden biri de bu dijital mecralarda bir araya gelmek, e, bu mecralar üzerinden e, fikirlerimizi beyan etmek, hatta örgütlenmek. E, bu kapsamda bu yoğun takviminizi sekteye uğratmamak adına da ben e, bu sohbeti çok uzatmadan aslında hızlı bir şekilde e, programa başlamak istiyorum sizin için de uygunsa.
Evet, e, hemen başlayabiliriz. Şöyle ki biraz önce Maltepe'deydim. Şimdi geldim Divriği Kültür Derneği'ne. E, Aslında sosyal medyanın e, bu alandaki bize sağladığı olanaklar aslında iletişimi de hızlandıran bir yönüyle tarafı var. İnsanlar işlerinin arasında zaman ayırıp, kendi istirahatlerinin arasında bir zaman ayırıp hızla toplanabiliyorlar. Bunu da olumlu taraf olarak görüp örgütlenmede olumlu şekilde kullanmakta fayda var.
Evet. Evet Sayın Vekil, e, parlamentoda tecrübeli bir isimsiniz. E, vekil kimliğinizi hepimiz biliyoruz ama bununla beraber bir hekim kimliğiniz de mevcut. E, tam da bu noktadan aslında ben öncelikle e, bu kovid on dokuzdan başlamak istiyorum. E, iki bin on dokuzun sonuna doğru görünmeye başladı ve kısa sürede dünyaya etkisini aldı. kovid on dokuz toplum deyimiyle koronavirüs. Ülkemizde de ciddi bir şekilde hissediliyor, yaşanıyor bu salgın dönemi. İlk vakanın açıklandığı günden bugüne yaklaşık üç aylık bir süre geçti ve geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklama ile yeni normalin başlangıcı aslında resmi olarak ilan edildi. Bu yeni başlangıcın ilanıyla bugüne dek alınan tedbirlerin bazıları tamamen, bazıları ise kısmi anlamda kaldırıldı. Sorum şu olacak size. Öncelikle genel anlamda bu koronavirüs salgın sürecinin yönetimini nasıl buldunuz? Yeterli miydi? E, ardından yeni normale dönüş zamanlama açısından erken midir, değil midir? Herkes tarafından tartışılan ikinci dalgayı tetikler mi?
Mutlaka ki e, tedbirlere riayet edilmezse ikinci dalgayı tetikler. Ama yeni bir normal var ve bu yeni normalde mutlaka bu tedbirlerin e, ciddi bir şekilde uyulması, tedbirlere uyulması gerekiyor. Biliyorsunuz bu süreçte biz bazı önerilerde bulunduk, bazı tavsiyelerde bulunduk. Bu bir salgın. Salgında siyaset olmaz ama salgınla ilgili olarak mücadelede de siyasi tercihler var. Siz insanları evde tutmak için kaynaklarınızı kullanabilirsiniz ya da insanların sağlığını riske ederek e, o kullanmadığınız, kullanacağınız kaynakları daha önceden kullanmış olduğunuzdan dolayı insanları risk altında bırakabilirsiniz ki bizim önerilerimiz oldu. Önerilerimizin bir kısmı erken, bir kısmı geç uygulandı. E, gecikmeler oldu. Ve bizim e, öneri olarak sunduğumuz sıkı bir yirmi bir günlük e, topyekün bir karantina uygulanması gerekiyordu. Ve bu yirmi bir günlük karantinanın neticesinde hasta olanların evlerinde tedavi edilerek bulaşımların devamının engellenmesi gerekiyordu. Bu hastalıkla mücadelede iki yol var. Ya herkesi evine kapatıp hastaları bulup çıkartıp tedavi edeceksiniz ya da e, toplum hastalığı birbirine bulaştıra bulaştıra çok e, ciddi bir şekilde e, hastalığın ağır bir bedeliyle karşılaşacaksınız. Üçüncü bir yolda insanları sadece hasta olanları tutup evinden alıp, toplumdan alıp hastaneye yatıracaksınız. Hiç ortamda hasta kalmadığında, toplumda hastalık kalmadığında sınırlarınızı da güvenli bir şekilde kapattıysanız, sınırdan gelenler de artık yeni hastalık getirmeyecekse o şekilde normale dönmeniz mümkün. Ama bugünlerde bakıyoruz hala binler civarında vaka, yeni vaka sayıları var. E, bu anda bir kişiden başladı bu hastalık. Milyonlara yayıldı. Yüz binlerce insan öldü. Onun için toplumda hastalık tamamen bitti diyebilmemiz için hiçbir hastanın kalmaması gerekiyor. E, toplumda ki hayvandan bulaşan bir hastalık, hayvanlarda da kalmaması gerekiyor. Ve hayvanların da işte oradaki hayvan pazarında, canlı hayvan pazarındaki tüketim alışkanlığından dolayı bulaşmıştı. E, canlı hayvan tüketiminin de sağlıksız tüketiminin de sonlanması gerekiyor. Bizim tamamen bu hastalık bir daha olmayacak diyebilmemiz için.
Evet, aslında e, vermiş olduğunuz cevapla istinaden e, şunu da sormak istiyorum Sayın Vekil. Şimdi e, sınırları kapatmak dediniz. Yani burada bir tedbirden bahsettiniz ama e, aslında bu yeni normale dönüşün e, ilanı yapılırken buna eş zamanlı bildiğiniz gibi İstanbul'da iki tane de e, Sahra Hastanesi'nin yapımı devam ediyor. Hatta yanılmıyorsam bugün itibarıyla e, Yeşilköy'deki e, faaliyete geçti ve burada da bir E, sağlık turizmi söylemi var. Yani yurt dışından bu hastalığı kapan insanları getireceğiz, burada tedavi edeceğiz, geri göndereceğiz gibi. E, zaten yapım aşamasıyla beraber toplumda ciddi tartışmalar başlamıştı. Özellikle tercih edilen alanlar noktasında. E, tüm bunları bağdaştırdığımız zaman peki bu çalışmayı nasıl buluyorsunuz?
Şöyle, sahra hastaneleri yapılır salgın dönemlerinde. Ama bunlar ne için yapılır? Spor salonudur. Havalimanının terminal binalarıdır. Buraları siz sahra hastanesi şeklinde bölmelerle oraya oksijen tüpleri götürerek, oraya diğer sağlık ekipmanları götürerek geçici olarak kullanırsınız ve o süreç bittiğinde de kaldırır kenara koyarsınız. Ama buradaki amaç bir salgınla mücadele için değil, buradaki amaç oradaki havalimanının tahribatı. Orada yüz yüz elli milyon dolara yapılacak olan bir hastaneyi karşılığında orada milyarlarca dolara yapılamayacak olan pistleri, iki üç milyar dolara mal olacak pistleri tahrip ediyorsunuz. Kullanılamaz hale getiriyorsunuz. Halbuki orada boş alanlar vardı. Bu ile yapılacaksa oralara yapılabilirdi ki ona da gerek yoktu. Mevcut binalar kullanılır. Ama orada adının Atatürk olmasından kaynaklı da bakış açısını biliyoruz iktidarın. İktidar maalesef içinde Atatürk olan hiçbir kuruma, kuruluşa ve Cumhuriyet'in değerlerine saygı göstermiyor ve bununla problemi var. Bundan dolayı da burada da çok ciddi bir tahribat yarattılar. Onun da tahribatın da boyutu biliyorsunuz, yeni bir havalimanı yaptılar. Üçüncü havalimanı dediğimiz İstanbul Havalimanı.
Evet. Evet.
Onun yandaşın kar etmesi için eskiyi yok ediyorlar ki orası kullanılabilir halde kalmasın.
Evet. E, teşekkür ediyorum Sayın Vekil. Şimdi e, biraz daha e, meclise dönmek istiyorum aslında buradan hızlı bir şekilde. E, şimdi bu süreçte e, toplumun en çok dikkatini çeken durumlardan biri de e, muhakkak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatile girmesi oldu. Özellikle Meclis Başkanı Sayın Şentop'un açıklamaları e, toplum tarafından oldukça e, farklı bulundu yani gerçekten.
Evet.
E, yaklaşık elli günlük bir aranın ardından da yanılmıyorsam salı günü itibarıyla e, meclisteki mesainize de başlayacaksınız e, bir yargı paketi beraber.
Evet.
E, şunu sormak istiyorum. Yani e, bu yargı yargı paketi gündeminin yanında e, bu artan işsizliğe karşı, derinleşen yoksulluğa karşı, e, toplumda yaşanan ciddi boyutlara varan beden ve ruh sağlığının tahribatına karşı konular da mecliste konuşulacak mı? Meclis gerçekten toplumun yaralarını sarmaya dönük hamlelerde bulunacak mı? Böyle bir izlenim var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, yirmi yedi Şubat'ta biz, ben Sağlık Komisyonu üyesiyim. Sağlık Komisyonu üyeleri olarak, olarak hem İYİ Parti hem de H D P'li üyelerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri olağanüstü toplantıya çağırmıştık. Toplantı talebimizi reddetti. Sağlık Komisyonu'nun olağanüstü toplanmasını. Sonra on bir Mart'ta bir toplantı yapmak zorunda kaldılar. Orada Meclis Sağlık Komisyonu Başkanı'nın ifadesi aynen şuydu, Şener Yediyıldız'ın.
E, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi dut pekmezi yersek hiçbir şey olmaz. on beş Mart'tan sonra da havalar ısınacak, hastalık kalmaz demişti. Bu gayri ciddi.
Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Bu gerçekten çok çok vahim bir cümle Sayın Vekil.
Evet.
Tekrarlar mısınız? Bu cümle kime ait? Herkes iyi bir şekilde duysun bunu.
Şenel Yediyıldız Sağlık Komisyon Başkanı Meclis'in. E, biz olağanüstü toplantı talebinde bulunduk.
Evet.
Dedik bu ciddi bir sorun. Bununla ilgili alınacak eğitimde, sağlıkta, ekonomide, turizmde, e, güvenlikte alınacak tedbirler ve pandemiyle mücadelede yeni bir kanun hazırlığı konusunda meclisin yapması gerekenleri konuşmak üzere bir toplantı yapalım dedik. Yok böyle bir şey gerek yok, bizim böyle bir görevimiz yok şeklinde bir açıklama yaptı. Bir kanun gelirse ancak toplanırız şeklinde bir yazı gönderdi bize cevaben. Ama e, durumun ciddiyeti ortaya çıktıkça mecbur kaldılar. on, şeyde on Mart'ta bir toplantı yaptık. Biz burada bütün sorunun çözümüne yönelik iyi niyetli çabalarımızı, önerilerimizi ortaya koyduk. Onların bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı geç gerçekleşti, bir kısmı gerçekleşmedi. Ama biz bu hastalıkla baş etme konusunda topyekün bir mücadele gerektiğini, bunun da el birliğiyle yapılması için herkesin siyaseti, yani tabiri caizse bir kenara koyup, biliyorsunuz bu yaşadığımızın hepsinin aslında sebebi siyasi ama bir polemik konusu yapmadan nasıl en az hasarla, en az ölüm sayılarıyla biz bu işten kurtuluruz?
Evet.
Bunun e, öncesinde uyarıcısı olduk, e, önerilerimizi sunduk. E, onların dediğim gibi bir kısmı hayata geçti, bir kısmı geçmedi.
Evet. Gerçekten e, ben de ilk kez sizden duydum. E, oldukça da yadırgadım. Ne yalan söyleyeyim.
Yani yadırganmayacak gibi değil.
E, evet, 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 evet Sayın Vekil. E, şimdi buna bağlı olarak elbette e, şimdi meclis tekrar faaliyete geçiyor. E, toplumda da tabii sıcak gündemler var. E, aslında her geçen gün farklı bir gündemle de karşı karşıya kalmıyor değiliz. E, yani sırasıyla gidecek olursak öncelikle Adana'da e, Cumhuriyet Halk Partisi Yürüyor Gençlik Kolu Başkanı e, Eren Yıldırım'ın tutuklanması, ardından e, yine İzmir'de e, camilerde yaşanan o provokatif eylemler ve yine e, Cumhuriyet Halk Partili bir ismin tutuklanması, gerçi e, hanımefendi Banu Hanım serbest bırakıldı. E, ve bunun hemen ardından e, Üsküdar'da bir kiliseye saldırı ve en son kamuoyundan öğrendiğimize göre e, Agos gazetesine gelen tehdit mesajları. Yani e, gördüğümüz zaman gerçekten toplumun farklı kesimlerine yönelik e, ciddi anlamda provokatif eylemler ve e, tehdit mesajları ciddi şekilde ortalıkta dolaşıyor. Bunun sebebi nedir Sayın Vekil? Yani e, gerçekten toplumda infial yaratmak isteyen bir grup ya da bir odak mı var? Ne amaçlıyorlar?
Şimdi şöyle, Türkiye'nin ana sorunu ne? Şu anda pandemi birinci sorun. İkinci sorun ne? İşsizlik, istihdam alanlarının ortadan kalkması ve yaşanan bu durumda asıl çözüm ne? Bu işsizliğe, bu yoksulluğa, bu gelir dağılımı adaletsizliğine çözüm bulamayan iktidar insanları suni gündemler üzerinden kutuplaştırmaya, çatıştırmaya yöneltiyor. Bugün pandemi sürecinde camilerin ve iş yerlerinin, zorunlu olmayan iş yerlerinin kapalı olması bilimsel olarak doğru bir şey. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak A K P camileri kapattı diye bir ifadeyi kullanmamız söz konusu olabilir mi? Yani bilimsel bir ihtiyaç kilisenin de, caminin de, efendim toplu olarak ibadet yapılan her yerinde herkesin sağlığını korumak açısından kapalı olması doğru. Şimdi bunu istismar aracı yapan A K P maalesef e, bu yönüyle din temelli, ırk temelli e, bir kutuplaştırma ve çatıştırmayı dayatıyor. Biliyorsunuz Güneydoğu'da dün bir polis e, kahvece şehit edildi arkasından vurularak.
Evet.
Şimdi o bir adli olay muhtemel. Bireysel silahlanmanın olmaması, bireysel silahlanmayla ilgili olarak bir tedbir alınması gerektiği konusunda senelerdir uyarıyor. Ama bir yandan bakıyoruz, silahlandırıyor iktidar. Silah ortamda oldukça insanlar birbirini öldürecek. Güvenlik güçlerinden de kayıplarımız olacak. Birçok vatandaşımız da hayatını kaybedecek. Bunların engellenmesi yerine bakıyorsunuz, insanlar şu kadar silah depoladık diye pervasızca konuşmalar yapıyor. Onlara bir şey olmuyor. Ne oluyor? Orada efendim sosyal medya paylaşımı yaptı diye bir işte efendim Çabella çalındı diye birileri korsan eylem yapıp sırf onu gündeme getirenler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, sonradan bırakılsa da. O bir tarafta Gençlik Kolu Başkanımız aktif olarak bu pandemi döneminde sosyal dayanışmanın içindeyken ona yönelik görüntüler de ortaya çıktı. Orada sanki engel olmak istiyormuş gibi bir yaklaşım içerisinde. Engel olan kendileri, aşevlerini kapattıranlar kendileri. Yoksul, muhtaç bıraktıkları vatandaşa tek yardım edenin kendileri olması için kimsenin yardım etmemesi yönünde çok akıl dışı bir yol seçiyorlar. Bizim belediyelerimizi engelliyorlar, yardım toplanmasını engellemeye çalışıyorlar. Aslında bu ne kadar aciz içinde olduklarını, ne kadar e, berbat bir yönetim sergilediklerinin ifşası anlamına geliyor. E, bu süreçten bir çıkış olacak. E, bu e, kötü yönetim son bulacak. Bunun telaşındalar. İşsizlik daha önce rekor kırmıştı, daha da arttı bu pandemi sürecinde. E, bunları konuşmak yerine insanların yine gündemi olmayan, kökeninden, doğumundan gelen özelliklerini çatışma unsuru olarak yine önümüze sunacaklar, sunuyorlar. Biz bu konuda gerekli duyarlılığı gösterip bunların bu oyunlarına gelmemeliyiz.
Evet. Evet Sayın Vekil. Ee, yani şu sonucu çıkarıyoruz. Ellerindeki argümanlarını kaybettikçe mevcut hükümet daha da agresifleşiyor. Kutuplaştırıcı söylemlerini daha da arttırıyor. Ee, biz buna gelmeyeceğiz diyorsunuz.
Gelmemeliyiz, gelmeyeceğiz.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Buradan devam etmek istiyorum ben Sayın Vekil. Şimdi bir de e, son dönemde kamuoyunda artık çokça tartışılan e, bir konu erken seçim. E, bildiğimiz gibi e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden e, ayrılan ya da ayrılmak zorunda bırakılan e, kimi isimlerin e, kurmuş olduğu iki yeni parti var. Biri eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi. Bir diğeri de e, çeşitli bakanlıklarda bulunmuş, Dışişleri Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı yapmış Ali Babacan'ın kurmuş olduğu Deva Partisi. E, şimdi bu partilerin seçime sokulmamasına yönelik çalışmalar yapıldığı yine kamuoyunda konuşuluyor. E, bunun da bir erken seçim hazırlığının işareti olduğunu ifade ediyor. Gerek e, basın mensupları, gerek e, toplum, gerekse siyasi parti temsilcileri. E, şimdi öncelikle bu partilerin seçime alınıp alınmaması, bu yapılan düzenlemeler, parlamentoda görev alan bir vekil olarak bunu nasıl yorumluyorsunuz? İkincisi, olası bir erken seçimi ne derece mümkün görüyorsunuz? Ee, erken seçim hem iktidara hem muhalefete, daha doğrusu Türkiye'ye ne getirir ne götürür, bir değişim olur mu?
Şimdi A K P'nin şöyle bir amacı var. Sonsuz iktidar hedefliyor. Sonsuz iktidar mümkün olmamıştır. Ne zaman bir iktidar zulme yönelmiştir, sonunu hazırlamıştır. A K P de iktidarı kaybedeceğine yönelik oy düşmelerine yol açacağını gördüğü dönemde yine bu seçim tartışmalarını gündeme getirip e, bu konuyu öne sürüyorlar ve seçime girmemesi için diğer partilerin, yeni kurulan partilerin ki biliyorsunuz Babacan'ın arkasında da Davutoğlu'nun e, diğer tarafta olduğu gibi Gelecek Partisi, diğer tarafta da eski Cumhurbaşkanı'nın arkasında olduğu bir Babacan. Yani düşünün, dünün Cumhurbaşkanı karşısına geçmiş, dünün Başbakanı karşısına geçmiş.
Evet.
E, halk karşısına geçmeyecek mi bu yapının? Halk da karşısına geçmiş durumda.
Evet. Evet.
Ama inadına bir iktidarını sürdürme çabası ve sonsuz iktidar hedefi başkanlık sistemini Türkiye'ye dayattı. Başkanlık sistemi de Türkiye'yi daha büyük bir krize soktu. Hukuk devletinden uzaklaştı, işsizlik rekor kırdı ve dünyanın neredeyse bütün ülkeleriyle sorunlu hale geldi.
Evet.
Böylesi bir dönemden çıkışta erken seçim Daha da iktidarı kötü bir noktaya sokacak. Biliyorsunuz yüzde elli artı bir gerekiyordu. Şimdi yüzde kırk artı bir ile olur. A K P neredeyse diyecekler ki yüzde evet A K P neredeyse şunu diyecekler.
Evet, bir düzenleme içerildi. Evet.
A K P'nin aldığı oy yüzde bir bile olsa iktidar olmak için yeterlidir. Güneydoğu'da kayyumları biliyorsunuz bir bir atadılar.
Evet.
Daha seçimin ertesi günü başladılar.
Evet.
Daha hiçbir icraat yapmamışken, göreve başlamamışken Diyarbakır Belediye Başkanı ile ilgili, Mardin Belediye Başkanı ile ilgili işlemler başlattıkları oldu.
Hala da devam ediyor bu kayyum atamaları.
Yani bu tutum koronavirüs sürecinde yine aynı hızla devam ediyor. Antidemokratik, sandığın çalındığı, gasp edildiği sivil bir darbe var ve bu darbeyi gizlemek için bize darbe yapacaklar diye pompalama yapılıyor. Halbuki darbeyi yapan kendileri, sandık sonuçlarını yok sayanlar kendileri.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Vekil. Ee, ve son olarak şunu gündeme getirmek istiyorum. Bir taraftan da gözüm saatte, e, zamanımızın kısıtlı olduğunu biliyorum. En verimli şekilde kullanmak adına biraz da aslında hızlı hızlı ben de ilerliyorum. Umuyorum bizi izleyenler e, için anlaşılır ve keyifli bir program oluyordur. Bunun da altını çizmiş olalım.
Umut ediyoruz.
Evet. E, şu an e, Gezi'nin yedinci yılını hep beraber yaşıyoruz. E, öncelikle ben sorumu yöneltmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. E, birilerinin geçmişte yaptıklarını ya da bulundukları yerleri e, inkar ettiği gibi biz dün söylediklerimizi, <clears throat> dün olduğumuz yeri asla inkar etmiyoruz. Büyük bir onurla ve gururla diyoruz ki hepimiz oradaydık. Hepimiz Gezi'deydik. Gezi'nin yedinci yılı kutlu olsun. Ben böyle bir giriş yapmak istiyorum bu bölüme.
Ben de yedinci yılı kutluyorum ve Gezi şehitlerini saygıyla anıyorum.
Evet, ben ben de e, şahsım ve e, kurumum Divriği Kültür Derneği adına e, anıları önünde saygıyla eğiliyorum. E, şunu sormak istiyorum Sayın Vekil. iki bin on üç aslında baktığınız zaman e, dün gibi aklımızda o gün yaşanan hadiseler, e, toplumun göstermiş olduğu reaksiyonlar, çıkış noktası evet gerçekten e, doğanın tahrip edilmesi ve buna bağlı olarak o dönemki işte e, evlilik politikalarından insanların yapacağı çocuk sayısına kadar e, hükümetin bazı dayatmalarda bulunması, yani yaşam alanının daraltmasıydı. E, böyle gerekçeler vardı. Bugün geldiğimiz noktada e, aynı durumlar devam ediyor ve buna eklenen az önce de ifade ettiğimiz gibi e, derinleşmiş bir yoksulluk ve e, artık alt üst olmuş bir enflasyon da var. Yani işsizlik de var. Çok daha, bence çok daha sıkışmış ve e, çok daha e, baskı altında bir dönemi, baskı rejimini beraber yaşıyoruz. E, iki bin on üç yılında başlayan e, o Gezi direnişini den başlayıp bugüne kadar olan süreci yorumlarsanız ne dersiniz? E, Gezi ruhu Türkiye'de tekrar hayata geçer mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, Gezi ruhu hala canlı ve Gezi ruhundan korktukları kadar hiçbir şeyden korkmuyorlar. Gezi ruhu neydi? Doğasına, geleceğine sahip çıkmak isteyen halk, özgürlüklerine sahip çıkmak isteyen halk, kimliklerinin farklılıklarını bir kenara bırakıp sorunları temelinde, özgürlükleri temelinde bir araya geldiler ve bu iktidar için sonun başlangıcı oldu. Bu farklılıkların bir araya gelişi referandumda da devam etti ve büyük şehirlerin özellikle alınmasında da bu ruh bugün hakim durumda. Ve bu ruh o kadar korkuttu ki iktidarı tekrar bir gezi olur diye her şeyi kısıtlamaya, daha fazla kısıtlamaya devam ettiler. Ama bu halk özgürlüklerinden hiçbir zaman için vazgeçmedi, vazgeçmedi. Geleceğinden vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Baskı dönemlerine karşı o isyanın, Gezi isyanının başladığı o günlerde kaç çocuk yapacağına, nasıl giyineceğine, nasıl davranacağına, nasıl konuşacağına, nasıl sokağa çıkacağına her şeye tek adam karar vermeye çalıştı. Ve ona karşı halk dedi ki yeter artık dedi. Cumhuriyetin değerleriyle, özgürlüklerimizle bu kadar kavga edemezsin, bunları gasp edemezsin dedi. Doğasına başlangıçta sahip çıktı şeklinde gözüken durum aslında biz özgür olduğumuzda ne kadar güzel bir ülke oluyoruz diye herkesi bir araya getirdi.
Evet.
O manada da Gezi Türkiye'de hiçbir zaman için son bulmayacak. Ne zaman ki özgür, doğasına sahip çıkan, geleceğine, kendine ve kendine sahip çıkan bir halk bu ruhla birlikte Türkiye'yi de güzelleştirecek.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum ee, Sayın Vekil.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Ee, yani son olarak
Divriğili hemşehrilerime de selamlarımı iletiyorum.
evet, e, ben de tam oraya gelecektim. Son olarak bizi izleyenlere aktarmak istediğiniz, iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı e, diyecektim ama ilettiniz zaten. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Umarım e, sağlıklı günlerde derneğimizde yüz yüze hep beraber yeni söyleşilerde buluşmak dileğiyle diyorum. Size tekrar teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de saygı ve sevgi sunuyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler, iyi günler, sağlıklı günler.